Ulan Ali'ciğime bak. 200 bin TL anahtar teslim dükkan açtırıyormuş. Vay ana, benden habersiz. Bir de 100 kilo çiğ köfte veriyormuş. Bedelsiz. Benden habersiz. Yedim seni Ali'ciğim. Geliyorum. Ali'ciğim selamünaleyküm. Bir şeyler duydum. Doğru mu acaba? Sana bir sorun dedim. Duydum ki anahtar teslim dükkan veriyor musun? Hayırdır? Benden habersiz. Sen ne iş? Anlat bakalım.
Aleyküm selam Hüseyin'cim. Babacım sakin ol. Ben diyorum ki herkes kendi işinin sahibi olsun. Bugün 200 bin TL, bir iPhone parası. Anahtar teslim dükkan kuruyoruz. Yapma, sakin ol. Sen de buna müsaade edersin yani.
He. Mantıklı. Müsaade ediyorum. Ver oradan abi tadımlık. Hadi.
Hüseyin'cim müsaade ettin ya. Tamam, şimdi yaparız. Tamam hadi vereyim sana bir tadımlık da. Müsaade ediyormuş. Al bakayım.
Tadımlığı verirken elin titredi Ali'ciğim. Böyle performanslar bekliyorum senden. Çok güzel, aferin. Herkes iş sahibini yap. Seviyorum seni. Dikkat et.
Afiyet olsun Hüsnü. Tamam, performansı iyi. Herkesi kendi işinin sahibi yapacağım.